Evet, hoş geldiniz. Böyle bir kalabalığı burada görmek çok güzel. Geldiğiniz için teşekkürler. Ayrıca Yonca'ya, Sandeep'e ve e, İrlanda ekibimizden, İngiltere ekibimizden onlarca buraya bize destek gel vermek için gelen arkadaşlara da hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Dolu dolu bir gün sizi bekliyor. Çok şeyden bahsedeceğiz. İnternetten bahsedeceğiz. <clears throat> İnternet dünyasındaki kullanıcı tarafındaki değişimden bahsedeceğiz. Bu iş dünyasını nasıl etkiliyor onlardan bahsediyor olacağız. Sadece böyle bir vizyondan bahsetmeyeceğiz. Aynı zamanda bu vizyonun içinde nasıl yer alabileceğinizden bahsediyor olacağız. Size tek bir önerim var. Bugün bir sürü başarı hikayesi duyacaksınız. İşte Yonca da e, sağ olsun çok güzel Google dünyasında biz nasıl başarıyı yakalıyoruz, oradaki vizyonumuz ne, oradaki prensiplerimiz ne, bunlardan bahsetti. Bunları yalnız dinlerken işte başka firmalar ne güzel yapıyormuş diye dinlemeyin sadece. Bunların hepsi kendi iş modelinize, kendi dünyanı, dünyanıza adapte edebileceğiniz özellikler. Amacımız gün sonunda buradan yepyeni fikirlerle ayrılmanız, yepyeni bir vizyonla ayrılmanız ve internet dünyasındaki bu yenilikleri kendi iş modelinize nasıl adapte edeceğiniz ve Google'ın size bu konuda nasıl yardımcı olacağı konusunda birçok fikirlerle buradan ayrılmanız bizim hedefimiz. Onun için akşama kadar çok dikkatli dinlemenizi öneriyorum e, sunumları. Ben neden bahsedeceğim? Ben böyle bir benim konuşmamı biraz giriş olarak düşünün. İnternet dünyasında, internet, işte çevrim içi dünya deyin, online dünya deyin veya World Wide Web, W W deyin. Bu dünyada neler oluyor onlardan bahsedeceğim. İnternete baktığımız zaman internet sınırları olmayan iki milyardan fazla insanın yaşadığı bir dünya. Ve bu dünyanın nüfusu o kadar hızlı büyüyor ki, şöyle bir rakam vermek gerekirse işte bir on bir yıl önceye gidin, iki bin yılına gidin. iki bin yılında iki yüz elli milyon internet kullanıcısı vardı. Bugünkü rakam iki milyardan fazla ve gün be gün bu rakam artıyor. on beş milyardan fazla web sayfası var. Bu rakamı veriyorum ama yani her sunumdan önce bunu tekrar kontrol etmem gerekiyor. Her gün yeni web siteleri yaratılıyor, yeni web siteleri sayıları artıyor. Burada hemen bir durup bir soru soracağım size. Eminim size çok saçma gelecek bu soru ama gene de sormadan edemeyeceğim. Kimlerin elektronik postası var burada? Bir elektronik posta adresi var. Elleri görebilir miyim? Çok güzel, hiç şaşırtıcı değil. Niye soruyorum bunu? Birazcık nostalji olsun diye. Bundan işte on beş yıl kadar önce işte eski çalıştığım şirketlerde Anadolu turları yapardık. İşte Anadolu'nun çeşitli şehirlerine gidip orada işte üniversitelere, üniversite öğrencilerine, firmalara işte yeni teknolojilerden bahsederdik. İnternet kavramı birazcık daha yeni o zamanlarda. Çok fazla web sitesi yok vesaire. Ama elektronik posta çok hayatımıza girmeye başlamıştı. Sorardım. Kimlerin elektronik posta adresi var?
İçeride böyle oturanlardan yüzde onu, yüzde sekizi falan elini kaldırdı. İşte de derdim, görüyor musunuz potansiyeli? Hayatımıza giriyor internet derdim. Elektronik posta kullanımı artıyor. on beş yılda bu noktaya geldik. Az sonra size bazı sorular daha soracağım. Bundan sonraki değişimlerde on beş yıl beklememiz gerekmeyecek. Çok daha hızlı bazı değişimleri görüyor olacağız. Bugün bir gün içinde dünyada gönderilen elektronik posta adedi iki yüz kırk yedi milyar. iki yüz kırk yedi milyar mesaj gönderiyoruz. Ve emin olun ki burada Türkiye'nin de çok büyük bir payı var. Bu konuda çok aktifiz. Demişken hemen Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de neler oluyor? iki bin yılına bakalım gene. iki bin yılında Türkiye'de iki milyon internet kullanıcısı var. iki milyon. Bugünkü rakam otuz beş milyon. Yani Türkiye nüfusunun neredeyse yarısı şu anda internette. Dünyadaki rakamlarla karşılaştırdığımızda dünyada en çok internet kullanıcısı olan on ikinci ülkeyiz. Avrupa'da beşinci ülkedeyiz. Şimdi diyebilirsiniz ki burada tamam ya çok kişinin olması önemli değil. Ne kadar etkin kullanıyoruz, ortamımız, internet bağlantılarımız ne kadar kaliteli. Birkaç rakam vereyim size. Şu andaki A D S L kullanıcı sayısı altı buçuk milyonların üzerlerine çıkmış durumda. altı nokta yedi altı nokta sekiz milyon gibi rakamlardan bahsediyoruz. Türkiye'deki birçok firmada, işte internet kafelerde, evlerde bu bağlantıların paylaşıldığını düşünürseniz istatistikler şunu gösteriyor. Türkiye'deki kullanıcıların yüzde doksandan fazlası şu anda geniş bantla internete bağlı. Bu neyi sağlıyor? Bütün yeni teknolojilerden faydalanabiliyoruz. İnternet üzerinden video izleyebiliyoruz, resimler yükleyebiliyoruz. Şey konusuna baktığımızda da internette ne kadar zaman geçiriyoruz diye baktığımızda da ortalama Türkiye'deki internet kullanma süresi haftada otuz iki saat. Haftada otuz iki saat. Şimdi bu tek başına bir şey ifade etmeyebilir size ama karşılaştırmalı söylersem Avrupa'da internet üzeri, önünde, internet bilgisayarın başında en çok zaman geçiren üçüncü ülkeyiz. Dünyada yedinci ülkedeyiz. Ve bu otuz beş milyon kullanıcının yüzde doksan beşi neredeyse her gün bir kere internete giriyor. O anlamda çok aktif olduğumuzu söyleyebilirim internette. Peki ne yapıyoruz internette? Bilgi arıyoruz. En çok yaptığımız işlerden bir tanesi. Evet, iki yüz kırk yedi yedi milyar mesaj gönderiyoruz bir taraftan, iletişim kuruyoruz, paylaşıyoruz. Ama en çok yaptığımız şey bilgi aramak. Neden bu arama rakamları gittikçe artıyor? Çünkü çok daha fazla gün geçtikçe çok daha fazla içerik dijitalleşiyor. İnternette şurada bir tane kutucuk, basit bir sayfa. Bu kutuya aradığınız şeyi yazıyorsunuz. Karşınıza videolar çıkıyor, ondan sonra resimler çıkıyor, haber arşivleri çıkıyor. Sadece statik web siteleri değil, her türlü formatta veri karşınıza çıkıyor. Hemen burada gene bir soru daha soracağım. Ben hazır burada bin beş yüz iki bin kişiyi neredeyse yakalamışken bol bol pazar araştırması yapacağım. Ki biraz da nostaljik pazar araştırmaları. Geriye döndüğünüzde bir on on beş sene önce kimlerin evinde Meydan Larousse Ansiklopedisi vardı?
Nasıl çok değil mi? Bir de markasıyla Meydan Larousse Ansiklopedisi. Herkesin elinde bu. Lise döneminde hatırlıyorum. Lise döneminde üç sene boyunca ne ödev verildiyse o ansiklopediden yaptım. Nasıl bir bilgi kaynağıysa bana üç sene boyunca yetti. Daha sonra da yıllarca yetti. Günümüzde böyle bir şey mümkün değil. Çünkü her gün yeni bir şey var hayatımızda. Her gün bu değişimi yakalamak gerekiyor. Bunu da internet başarmamızı sağlıyor. Sınırsız bir dünya dedim. Bu konuya çok girmeyeceğim çünkü Yonca da demin sunumunda uzun uzun bahsetti. Bu sınırsız dünyayı sağlayan noktalardan bir tanesi de tabii ki gelişen yeni teknoloji, yeni teknolojiler. Bunlardan bir tanesi Google'ın çeviri servisi. Her gün yüz altmış milyona yakın site yetmiş ayrı dile çevriliyor. Ve burada bir bilgi daha ekleyeceğim. Bu tamamen yapay zeka kullanan bir sistem. Bir çocuk yeni bir dili nasıl öğreniyorsa Google Çeviri Servisi de aynı şekilde o yeni dili zaman içinde öğreniyor. Siz ne kadar kullanırsanız, siz ne kadar bu serviste sohbet ederseniz, konuşursanız, yorumlarınızı yaparsanız o kadar hızlı bir şekilde öğrenmeye ve çok yakın zamanda Türkçeyi çok daha iyi konuşmaya başlayacak. Şimdi internet erişimi dediğimiz zaman cep telefonlarından bahsetmeden olmaz. Hemen burada duracağım. Ben gene pazar araştırması kısmına dönüyorum. Pazar araştırması yapıyorum. Kimler buraya da yanında bir bilgisayarla geldi? Gene az değil, bayağı kişi bilgisayarını yanında taşıyor. Kimlerin cebinde cep telefonu var? İşte gelecek burada. İşte internete erişimi değiştirecek, Türkiye, dünyadaki o iki milyar rakamını bir anda yedi milyara çıkartacak, tüm, tüm nüfusun internete erişmesini sağlayacak değişim burada. Bir soru daha sorayım size, bakalım genel pazar rapor, rakamlarını yansıtıyor mu? Kimlerin cep telefonundan internet erişim özelliği var? İnanılmaz. Bu, bu, bu salon biraz istatistikleri şaşırtıyor bile. Büyük bir çoğunluğun e, bu özelliği var. Akıllı telefonlar, internet erişimi telefonların sayısı hızlı bir şekilde artıyor. Ve gördüğümüz, anlaşılıyor ki biz Türkiye'de bir kademe ileride gidiyoruz. Ama dünyada baktığımız zaman akıllı telefonların sayısı önümüzdeki sene içinde normal telefonları zaten sollamış olacak. Artık ondan bahsetmeye bile gerek yok. Daha önemli bir şey söyleyeyim. bir iki sene içinde internete temel erişim araçlarımız cep telefonlarımız olacak. Artık bilgi tamamen e, parmaklarımızın ucunda olacak. Cep telefonunda en fazla ne yapıyoruz diye baktığımızda cep telefonunda en fazla bilgi arıyoruz. Burada bir rakam vereyim size. Bir gün içinde internette yapılan arama sayısı dört milyardan fazla. Bunun yüzde onu cep telefonlarından yapılıyor. Yani dört yüz milyondan fazla, hatta bu rakam daha da arttı herhalde, altı yüz, altı yüz elli gibi rakamlar da telaffuz ediliyor. Cep telefonlarından bu aramaları gerçekleştirdiğimizi görüyoruz.
Şimdi cep telefonlarını kullanıyoruz. Bilgi parmaklarımızın ucunda ama o ufacık klavyenin üzerinde o parmaklarımızla verilere ulaşmak çok kolay olmayabilir. Yavaş yavaş bu teknolojiler de gelişiyor. Ne gibi yenilikler var? Sesli arama mesela Google'ın e, geçtiğimiz dönemlerde tanıttığı bir teknoloji. Yolda gidiyorsunuz, cep telefonunuzu alıyorsunuz, bir bilgi istediniz, söylüyorsunuz, karşınıza sonuçları çıkıyor. Çok fazla bundan bahsetmeyeceğim. Daha yapabileceğiniz birçok şeyler var bu ses tanıma özelliğiyle. E, merak ediyorsanız günün sonunu bekleyin. Günün sonunda Zeynep'in çok güzel demoları olacak e, cep telefonlarıyla neler yapabildiğimizi e, üzerine. Ama bir şeyden daha bahsedeyim size. O da görüntü tanıma özelliği. Bir bilgi arayacaksınız ama yani bir şey gördünüz, belki adını bilmiyorsunuz, belki konuşmak, söylemek bile istemiyorsunuz. Kamerayı kaldırıyorsunuz, resmini çekiyorsunuz, onunla alakalı bilgiler geliyor. Şimdi bunu reklam dünyasında düşünün. Ürünleriniz, servislerinizle alakalı birçok bilgi internette var diyelim. Ürünlerinizin resimleri internette var. Bu neyi sağlayacak? Bir dergi reklamında, bir dışarıdaki reklamda bir kullanıcı gördüğü zaman reklamınızı direkt resmini çektiği anda sizin internetteki koyduğunuz bilgiler veya varsa internetteki reklamlarınız direkt olarak kullanıcının karşısına geliyor olacak. Bu neye doğru götürüyor bizi? Alışveriş dünyasındaki değişimlere doğru götürüyor. Şimdi alışveriş yaklaşımlarımızda da ciddi değişiklikler var. İşte ben bu soruyu hep gittiğim yerlerde bir soruyorum. Diyorum ki elektronik ticareti nasıl tarif edersiniz? Birçok tanımlar geliyor. İşte internet üzerinden kredi kartıyla alışveriş yapmak, internet üzerinden bir şey sipariş etmek. Bunlar doğru tanımlar ama benim tanımım biraz daha geniş. İnternetten ticaret dediğimiz olay, internetten bir şey satın almak değil sadece. İnternetten incelemek, araştırmak ve satın alma kararını vermek aslında elektronik ticaretin temelini oluşturuyor. Bugün Türkiye'deki rakamlara baktığımızda, burada dünya genelindeki rakamlardan bahsetmiyorum, Türkiye'deki rakamlardan bahsedeceğim. Türkiye'de normal mağazadan alışveriş yapan internet kullanıcılarına baktığımızda bu kullanıcıların yüzde seksenden fazlası önce internetten inceliyor ürünü, karar veriyor, karar verdikten sonra mağazaya gidip alışverişini gerçekleştiriyor. Yani internetten satışınız olsa da olmasa da tüketicilere ulaşmak için, kendinizi anlatmak için interneti kullanmak şart. Artık hep şunu söylüyorum. Satış elemanlarınızı sadece yetiştirmek, onları bilgiye yığmak, bilgiyle yoğunlaştırmak yeterli değil. İnternet sayfalarınıza da aynı verileri, hatta daha fazlasını koymanız çok önemli. Çünkü internet sizin en önemli satış elemanlarınızdan bir tanesi. Birinci ağızdan ilk müşterinin gördüğü satış elemanlarınızdan bir tanesi.
Peki veriyi alıyor tüketiciler, inceliyorlar, çok daha bilinçliler. Her şeyi biliyorlar ve karşınıza her şeyi bilerek geliyorlar. İşte mağazaya alışverişe geldiklerinde, mesela bir teknoloji markete geldiğinde kullanıcı şöyle demiyor. Ya bana bir modem önerir misinizden çok, şu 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 marka modemleri gördüm, işte şu özellikle modemler istiyorum, bakabilir miyim ya da bana öneri verebilir misiniz, fiyatları ne diye soruyorlar. Bazen fiyatını bile bilerek gelebiliyorlar çünkü internetten önceden araştırmış oluyorlar. Ve ürünleri kullandıktan sonra internette konuşmaya başlıyorlar. Yazıyorlar, çiziyorlar, yorumlarını atıyorlar, beğendim, beğenmedim. Şimdi hep şöyle bir kavramdan bahsederiz. Viral pazarlama. Nasıl viral olabilir mesajım? Viral pazarlama planı oluşturabilir miyim? Şunu unutmayın. İnternetin ruhunda viral pazarlama var. Sizin yapmanız gereken şey internette yer almak ve doğru mesajı doğru kişilere ulaştırmayı başarmak buradaki araçları kullanarak. Siz o mesajı gönderdiğiniz anda internetin ruhundaki o iletişim ve paylaşım ruhuyla, dinamiğiyle zaten mesajınız viral olarak yayılıyor olacak. Size gene bir rakam, işte bloglara bakıyoruz. Diyebilirsiniz ki bloglarda insanlar işte kendileriyle alakalı şeyler anlatıyor. İşte bugün şey hava çok güneşli, ben böyle hissediyorum kendim bugün vesaire gibi değil. Bloglara baktığınız zaman blogların yüzde otuz dördünde ürünlerle ve servislerle alakalı yazıp çiziyorlar. Yani sizlerin sunduğu servislerden bahsediyorlar. Twitter hesaplarına bakın. Twitter hesabına işte şey düşünebilirsiniz. Ya işte bugün şu bara gittim, işte bugün şu sabah şu saatte kalktım, bugün çok uykum var vesaire gibi mesajlar değil sadece. Tweetlerin yüzde yirmi ikisi ürünlerle alakalı soruların aktarıldığı mesajlar olduğunu görüyoruz. İnternette bu tüketiciler konuşuyorlar, sizden bahsediyorlar. Burada önemli olan şu, sadece internette yer almaya çalışmanın ötesinde buradaki olan değişimleri de takip etmeniz gerekiyor. Yani sizin de izleyici olmanız gerekiyor aynı zamanda. Yeni bir kavram var günümüzde, İnternetteki ayak izi denilen bir olay var. Hep şunu sorgulamanız lazım. İnternetteki benim ayak izim ne? Ya internette ne kadar benimle alakalı konuşuluyor? İnternette ben ne kadar bilgi koyuyorum? Ne kadar farklı sitelerde ben varım? Oralara trafik çekebiliyor muyum? Konuşulan, yazılan şeyler pozitif mi, negatif mi? Bu konuda e, aksiyon almam gerekiyor mu? Bunları hep sorgulamanız lazım. İnternet dünyasında her şey çok açık. İki taraflı bir iletişim dünyası burası. Bir maskenin arkasında saklanmak pek burada mümkün değil. Yüzünüzü açmanız lazım. Burada tüketicilerle iletişime geçmeniz lazım. Onlarla konuşmanız lazım. Şimdi tüketici tarafından bahsettim. Tamam, onlar konuşuyorlar, anlatıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar ama sizin de bu dünyada kullanabileceğiniz birçok araç var. Bu platformdan faydalanabileceğiniz. Hepsinden tek tek bahsetmeyeceğim size. Zaten bütün gün detaylı olarak bunları dinliyor olacaksınız. Ama çok sevdiğim bir tane araçtan bir tane güzel bir örnek size vermeye çalışacağım. Ondan sonra diğer konulara devam ediyor olacağım. Google arama trendleri. Bunu kullanan kimler var? E, görüyor musun? Arama trendleri.
Çok güzel bir e, katılımcı kitlemiz var burada. Hepiniz biliyorsunuz. Ben gene o zaman gene hız, hızlı bir şekilde bu örnekten bahsedeyim. Google arama trendleri Google'daki arama, çeşitli kelimelerin arama trafiğinden taraf trafiğini gösteriyor. Trendleri gösteriyor. Türkiye'deki otuz beş milyon internet kullanıcısının her gün internete girdiğini, defalarca arama yaptığını düşünürseniz, o gün gündeminde ne varsa o kişilerin, ne düşünüyorsa, neyi merak ediyorsa bu raporda yansıdığını görüyorsunuz. Bir örnek, tekstil firması, mesela bir tekstil firmasını düşünün. Ee, gelinlik, damatlık satışıyla alakalı bir reklam planlaması yapıyor. Ne zaman reklam yatırımı yapayım, işte ne, hangi kelimelere odaklanayım vesaire diye bir araştırma yapıyor. Arama trendlerine geliyor. Gelinlik kelimesi dünya genelinde arıyoruz. Türkçe olduğu için Türkiye diye sınırlamaya gerek yok. iki bin dörtten bugüne kadar. Bakıyorsunuz her yıl aynı trend. Bu şey gelinlik kelimesinin arama trendi. Artıyor, azalıyor. Artıyor, azalıyor. Artıyor, azalıyor her yıl. Size soru, bağırarak söyleyebilirsiniz. En üst noktaya çıktığı ay hangi ay sizce? Haziran, Mayıs, Nisan. Haziran, Mayıs değil. Niye Haziran diyorsunuz? Çünkü düğünler işte yaz dönemlerinde oluyor. Evet doğru ama gelinlik aramaları iki ay önceden başlıyor. Size çok güzel bir şey, bilgi, gelinlik reklamları yapacaksınız. Demek ki Nisan ayında harekete geçmek gerekiyor. Çünkü Nisan ayında alışverişler başlıyor. Peki tabii ki damatlık da satacaksınız. Aynı dönemde bir de damatlık reklamı verelim. Bakalım damatlık aramalarına. Artıyor, azalıyor. Art- Aynı trend. Gene güzel damatlık da aranıyor. O kadar kötü değil. En yüksek noktaya çıktığı ay hangisi? Haziran. Haziran ayı. Hatta Temmuz başı falan. Son dakikada. Ama kötü değil, gene arıyoruz. Yani damatlıkta aranıyor. Ee, ama genelde ilk buldukları sonuca hemen bakıp o mağazaya gidip alıyorlar damatlar ama neyse gene de bir hareket var. Tamam, şimdi bu, şuna karar verdik. Gelinlik aramalarını Nisan, reklamlarını Nisan'da vereceğiz. Damatlık reklamlarını Haziran'da. Ama belli bir bütçemiz var. Bu bütçeyi nasıl dağıtmamız lazım? Ne kadarını gelinlik reklamlarına, ne kadarını damatlık reklamlarına harcayacağız? Gelinlik ve damatlık kelimelerini aynı anda yazıyorum. Şu kırmızı çizgi damatlık araması, üstteki gelinlik araması. Bütün bütçeniz gelinlik reklamlarına. Pazarlama planı için güzel bir şey. Bu sadece bir örnek. Kendi sektörünüzde aynı şeyi yapabilirsiniz. Ne oluyor o dünyada, nelere bakıyorlar, nelerle ilgileniyorlar ve bu sizin e, kararlarınızı etkileyecek e, bir e, parça olacaktır. Şimdi internetteki bütün bu değişimler iş modellerini de değiştiriyor, değiştiriyor tabii ki. Farklı farklı yaklaşımlar geliyor. Artık İş modellerini tamamen değiştirmesek de interneti entegre etmemiz lazım iş modellerine. Reklam anlayışları değişiyor. Yeni reklam modellerini hayatımıza entegre etmemiz gerekiyor. Şimdi size birkaç tane örnek vereceğim. Bunlar sadece vizyon açmak açısından. Bu demek değildir ki işinizi kapatın, hemen yeni iş modeliyle yepyeni bir iş, şirket açın. Önemli olan modelinize bunları entegre etmek. Size güzel bir örnek. Mesela Amazon şirketi Amazon firması hala aynı işi yapıyor. İnternet üzerinden satış gerçekleştiriyor. Ama en büyük yaptığı olaylardan bir tanesi ne? Mesela elektronik kitap olayına yatırım yapmaya başladı. Hala kitap satıyor ama elektronik kitap satışları, Kindle cihazlarının üzerindeki yaptıkları satışlar normal basılı kitap satışlarını geçmiş durumda. Ne yapıyorlar? İş modelleri aynı ama entegre, e, interneti ve yeni dijital teknolojileri entegre ediyorlar. Ben bir iki tane uç örnek vereceğim dedim size. Fat Drop P R. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Bir diyet sitesi. Şimdi diyetisyene biz niye gideriz? Tabii ki bir diyet planı bize çıkartsın, işte sabahleyin şey, daha doğrusu yediğimiz yemek miktarını üçte birine indirsin diye gidiyoruz genelde. Diyet planlarını her yerden alabiliriz. İnternetten okuruz, arkadaşlarımızdan alırız ama diyetisyenin çok bir önemli bir şeyi var, katma değeri var. Elinde sopayla karşınızda oturan birisi. Niye bu diyet şeyini uygulamadın? Niye me dememiş miydim sana demesi. Bu baskıyı bir kişinin değil, bin kişinin üzerinde oluşturduğunu düşünün. Fat Drop P R bunu yapıyor. Üye oluyorsunuz, kilonuzu veriyorsunuz, hangi döneme kadar kaç kiloya ulaşmak istediğinizi söylüyorsunuz. Bir de özel tartısı var, onu alıyorsunuz. Her sabah tartıya çıktığınızda o anki kilonuzu Twitter hesabınıza tweet olarak gönderiyor. Yüzlerce kişi gelişmeyi görüyor sizdeki. Gelişme mi var yoksa geriliyor musunuz? Bir iş modeli, bambaşka bir iş modeli. James Peterson bir yazar. Airborne diye bir kitap yazıyor diyemeyeceğim, yazdırıyor. Bu kitabın ilk chapter'ını yazıyor kendisi. Ondan sonra internette bütün okurlarına çağrıda bulunuyor. Gerisini siz yazın. Siz nasıl gelişmesini istiyorsunuz bu romanın? Hepsi yorumlarını yazıyor, chapter'lar gönderiyor. İşte ikinci chapter'da şu olsun vesaire. Bir yarışma gibi hepsine bakıyor, en güzellerini seçiyor. İkinci chapter'ı yayınlıyor. Borders üzerinden satılıyor bunlar chapter chapter bu arada. Sonra üçüncü chapter çıkıyor vesaire. En son bitiş kısmını da kendisi yazıyor. Tamamen bütün bu kullanıcılardan faydalanarak, bu bilgiden faydalanarak oluşturulmuş bir içerik. Bir başka son örnek CrowdSpring. Tasarım yaptırmak istiyorsunuz. Poster tasarımı, logo tasarımı, banner tasarımı ama tek bir ajanstan fikir almak değil, yüzlerce kişiden fikir almak istiyorsunuz. Bakın bunu aynı şekilde dediğim gibi bunu şu anlamda düşünün. Bunu kendi iş modelime nasıl uygulayabilirim diye. Karşınızda otuz beş milyon internet kullanıcısı var. Hedef kitlenizin yorumları sizin ne yöne doğru gitmeniz gerektiği açısından çok e, önemli bilgiler e, sağlayabilir. Buraya istediğiniz tasarım hakkında bilgi veriyorsunuz. Ne kadar ödeyeceğinizi söylüyorsunuz. Fiyatı da siz belirliyorsunuz. doksan binden fazla bu siteye üye olan tasarımcı sizin için tasarımlar yapıyor. Ortalama her talep başına yüzden fazla tasarım geliyor. İstediğinizi seçiyorsunuz, en çok beğendiğinizin ücretini ödüyorsunuz. Tasarımcılar için bir model, sizin için birçok kişiden fikir alabileceğiniz bir model.
Önemli olan parça şu, birçok reklam örneklerden bahsetmeye devam edebiliriz. Ben biraz daha böyle dediğim gibi uç örneklerden bahsettim ama biraz sonra Sandeep konuşmasında biraz daha iş dünyasında, KOBİ dünyasında sizin sektörlere benzer sektörlerde çalışan firmaların başarılarından ve onları nasıl e, başardıklarını, o başarılara nasıl ulaştıklarından bahsediyor olacak. Gerçek olan bir şey var. Büyük bir değişimin içindeyiz. Bu dünyayı, bu yarışı, bu değişimi kaçırmamak gerekiyor. Ama sadece orada olmak yeterli değil. Ben web sitemi yaptım, koydum, tamam ben de internetteyim. Bu birinci adım. İkinci adım da bütün o internette olan kişiler arasında ben buradayım diyebilmek, sesinizi duyurabilmek, farklılaşabilmek. İşte bugün akşama kadar bütün sunumlarda size anlatacağımız şey bir, orada nasıl olabilirsiniz? İki, orada nasıl farklılaşabilirsiniz? Umarım gün içeriğinden faydalı faydalanırsınız ve gün sonunda dediğim gibi yepyeni bir vizyonla, yeni fikirlerle buradan ayrılırsınız. Çok teşekkürler.